Evet, şimdi burada bir deney yapacağız. Benim kullanmış olduğum gıda takviyesi C vitamininin ne kadar güçlü olduğunu, şu görmüş olduğunuz C vitamininin, doğal C vitamini ne kadar güçlü olduğunu, etkili olduğunu deneyeceğiz. Şu an elimizde bir tentirdiot var. Kimyasal bir tentirdiot ve kimyasallar üzerinde C vitamininin etkisini göreceğiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi kaşıkla karıştıralım. Evet, rengini gördünüz. C vitaminini atalım içine. Evet, karıştıralım. Evet. Karıştırıyoruz, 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 karıştırıyoruz. Evet, renginin değiştiğini görüyorsunuz. C vitamini ne kadar etkili bak. Kimyasaldan eser bırakmadı. İşte vücudunuzdaki kimyasal da bu şekilde C vitamini daha erimedi bile. Yani bu kadarken bile kimyasaldan eser bırakmadı. Görüyorsunuz, deneyimi tamamlamış oldum. Ha, bu arada ben de kimyacıyım. Zaten lisede ömrüm kimya laboratuvarında geçti. C vitamini her gün 2 tane alıyorum, sabah akşam. Gerçekten etkisini görüyorsunuz. 1 kilogramlık limonun etkisi gücünde. İyi günler.